Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte hemen bir isim okuma yapacağız. Hemen başlıyorum. Ondan öncesinde size bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu hafta sonu pardon cumartesi günü böyle öğlen ya da akşam saatlerinde bir 12 abone, normalde 10 abone özel ama bir gün içerisinde 12 aboneye vardık. 12 aboneye özel bir kutlama yapacağız. Onda da herkes yani şöyle söyleyeyim. Umarım videomu beğenirsiniz. İzlemeyi unutmayın o videomu da. Hemen okumaya başlıyorum. Elif Naz, Semra, Fuat, Eren, Buse, Özge, Asya, Berat, Aslı, Leyla, Şeyma ve Şimal arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu videomu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada yarın sabahtan bir videom daha gelecek. O da oturma odasına yapacağız biz kutlamayı. Orayı süslemiştim ben. Birazını süsledim. Daha süslenecek yerler var büyük bir ihtimalle. Orayı size çekeceğim yarın sabah saatlerinde çekeceğim. Öğlen saatlerinde yüklenmiş olabilir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.